Öncelikle yeni başkanımız, yeni federasyon yönetim kurulumuz ve tüm kurulları hayırlı uğurlu olsun. Aynı zamanda yayın ihalesini yapmıştık. Resmi imza bugün atıldı. O da hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş döneme nazaran iki misli arttı. Bardağı yarı dolu görürsek bu önemli bir başarı. Bardağı yarı boş görürsek de rakamlar nereden nereye geldi? Biz sadece bir örnek olarak Fenerbahçe 41 milyon dolar alırken 2018 yılında 99 puan ikinci bitirdiğimiz bir sezonda 7,5 milyon dolar alabildik. Herhalde şampiyon takımda en fazla 9 milyon dolar alabilmiştir. O yüzden geçmişi artık fazla kurcalamak istemiyorum. beIN'e de bu konuda geçmişte görüşlerimi, duygularımı paylaşmıştım. Ama ona da o kadar kızmıyorum. Çünkü onlar da sonuçta ticari haklarını, menfaatlerini korumak için pazarlıklar yapılıyor. Ekonomik konjonktür, Covid vesaire vesaire, korsan. O yüzden onlar da ticari menfaatleri korumak için girişimlerde bulundular. Muvaffak oldular bulundukları girişimlerde. Onlara da kendi ticari haklarını korudukları için çok kızmamak lazım. Benim kızdığım konu geçmişte bu indirimlerine müsaade eden federasyonlardır. Türkiye'de başka bir halde bu yaşanmamıştır. Ama artık bunu kapamamız lazım. İleriye dönük olarak geçen sene nazaranla iki misli büyük bir ihale yapıldı. Onun için de geçmiş federasyon başkanı ve yönetim kuruluna hakkını vermek lazım. Yaptığı doğru işlerden bir tanesidir. Mücadele etti. Saran'a teşekkür etmek lazım. Kulüpler Birliği çok aktif rol oynadı burada. Ve rakam buralara geldi. Ben inanıyorum ki bazı şeyler geliştiği takdirde ileriye dönük olarak 3 sene sonra çok daha farklı rakamlar konuşacağız. Nelerin gelişmesi lazım? Bir kere Sayın Federasyon Başkanı'nın söylediği, yapacağım dediği ve bunu da son derece samimi bulduğum adaleti sahaya getireceğiz diyor. Yani şampiyonlukların sahada kazanıldığı intibası, algısı arttıkça kalite de artacaktır. Güven artacaktır. Marka algısı artacaktır. O bir. İkincisi, gördüğünüz gibi son 2 yılda çok ciddi isimler, hocalar, futbolcular Türkiye'ye gelmeye başladı. Bu da ilgiyi, alakayı arttıracaktır. beIN'in çok yaptığı, önemli yaptığı bir katkı var. O da Süper Lig'i dünyaya açmak. Demin de duydunuz, 130 küsur ülkeye Yayınlanacak. Tabii bir sürü içerik içinde de Süper Lig olacak. Süper Lig içeriğinin de onlar bize dünyaya açılma kanalı açıyorlar. Ama biz de dünyada seyredilebilir hale getirmemiz lazım Türk futbolunu. Bunun federasyondan, hakem yönetiminden, takımların sahadaki performansı, yatırımlarına kadar her şeyi etkiliyor. Orada da doğru yolda olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber korsan. Korsan konusu çok çok önemli. Korsan konusunda yayıncı kuruluş elinden geleni yapıyor. Devletimiz sağ olsun gerekli kanun düzenlemeleri geliştirdiler, uygulamaya aldılar. Ama yeterli mi? Değil. Kimine göre %80, kimine göre %70, kimine göre %50 maçları korsan izliyor. Kimine göre en yaygın bir şekilde korsan yayın yapan yerin abone sayısının yayıncıdan daha fazla olduğu söyleniyor. Bu zaten ne kadar ironik bir durum olduğunu gösteriyor. Bizim şimdi gerekli teknolojik uygulamaları devletimizin de teşviğiyle servis sağlayıcıların yapması lazım. Bu 10 ila 20 milyon dolarlık bir yatırım. Az mı? Değil. Ama büyük resme baktığınız zaman buraya yatırım çok büyük bir yatırım değil. Tabii servis sağlayıcılar da korsan trafiği arttıkça onlar da para kazanıyorlar verdikleri hizmetten. Ama biz kararlıysak ülke olarak korsanı tamamen kaldıramayız ama minimize edebiliriz. Yani kalite arttıkça, adalet duygusu arttıkça, buraya gelen futbolcuların, hocaların seviyesi arttıkça korsanı adreslersek 3 sene sonra 350-400 milyon doları konuşabileceğimiz noktaya geliriz. O yüzden yayıncı kuruluşa da ben teşekkür ediyorum yeni dönem için. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni sezon değerlendirmesine gelince bizim diyeyim daha doğrusu federasyondan beklediğimiz özellikle sosyal medya algılarına, baskılarına, orada da çıkartılan yangın ortamına itibar etmeden doğru bildiği yolda, bazen doğru bildikleri yanlış da olabilir ama doğru bildiği yolda zigzag yapmadan ilerlemesidir. Bunu yapacağına da inanıyorum, güveniyoruz kulüpler. Yani ne dedi? Biz sahaya adaleti getireceğiz dedi. Adalet isteyen takımların hepsinde yanındayız dedi. Benim için bugün en büyük çıktı budur bugün. Bunu gerçekleştirebilmesi için biz kulüpler de el birliğiyle federasyona yardım etmemiz lazım. İnanın bu gerçekleştiği takdirde çok şey futbolda değişecektir. Onun için federasyonumuza başarılar dilemek istiyorum. Şimdi görüyorsunuz son dönemde kurullarda bazı isimlerle ilgili belli zümreler tarafından algılar yaratılmaktadır. Geçmişte iradesi zayıf olan, cesur olmayan, güçlü olmayan federasyonlar hep bu baskılara boyun eğmişlerdir. Ben özellikle bu federasyon boyun eğmeyeceğini canı gönülden inanıyorum. İnşallah Bu konuda doğru düşünmüşümdür. Şimdilik öyle gözüküyor. Ama zaten futboldaki bu karmaşanın en önemli unsurlarından biri adaletsizliğin dışında sosyal medyadaki baskılara gerek kurullar olsun, gerek federasyonlar olsun, gerek yeri geldim kulüpler olsun boyun eğmesi, etkilenmesi. Bu federasyon buna göğüs gerebilirse bence önlerinin, yollarının çok açık olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber milli takımımıza bir kez daha tebrik ediyorum, kutluyorum, teşekkür ediyorum. Bu jenerasyondan çok iş çıkacaktır. Bunu hepimiz görüyoruz. En genç takımlardan biriydik. Hem kulüpler seviyesinde hem milli takım seviyesinde üstte durmamız gerekiyor. Bu sezon değerlendirmesine gelince kulüpler büyük yatırımlar yapıyorlar. Bu isimleri Türkiye'ye getirmek zor. Ama bunun daha zoru bu isimleri Türkiye'de tutmak. Türkiye'de tutmak nedir? Mali yükümlülüklerini karşılayabilecek hale gelmek. Şu anki ekonomisi Türk futbolunun sürdürülebilir değil. Sürdürülebilir olmadığı için özellikle Anadolu takımları sıkıntı yaşamaktadırlar. Bizler büyük kulüplerin derdi büyük, rakamlar büyük. Ama Anadolu kulüplerinde rakamlar küçük olsa da kendilerine göre onların derdi de çok büyük. Tez zamanda Türk futbol ekonomisi sürdürülebilir hale getirmemiz lazım. Sürdürülebilir hale getirmediğimiz zaman seçimlerde de ifade ettiğim gibi Türkiye bahis cenneti haline geliyor. Bahisin olduğu yerde şike oluyor ne yazık ki. En çabuk yöntem nedir? Sürdürülebilir ekonomi için spor toto gelirleri. Ben burada bu federasyonun çok yol kat edeceğini düşünüyorum. Daha belki federasyon da bu konu için mücadele verdi. Yeri geldi masada sert tartışmalara girdi kulüplerle yine. Ama ilerleme kaydedemediler. İlerleme kaydedemedikleri için de gelir arttırılamadı. Şu an bizim bütün kulüplerin toplam spor toto geliri 12 milyon dolar. Geçmiş oranlara baktığımız zaman bu rakamın 330-340 milyon dolarlarda olması gerekiyor. Ben ilk bu konuyu gündeme getirdiğim zaman 2018-19 yılındaydı. O zaman 12 milyar TL'ydi legal bahis. Şu an legal bahis 320 milyarlara geldiği söyleniyor. Bizler de %4,5'tan binde 2'lere düştük. Hani 4,5 olmaz, 2, 2,5, 3 olur. O bile kulüplerimiz için, özellikle Anadolu kulüpleri için çok büyük bir can suyu olacaktır. Buralardan aldığımız bilgiye göre Sayın Cumhurbaşkanımız da talimat vermiş bunun üzerine bir çalışma yapın diye. Bunu çok umut verici görüyorum. Biz büyük kulüpler, yani borcu büyük olan kulüpler, yapılandırma yapan kulüpler diyoruz ki parayı bize vermeyin. Kaynakta kesin, devlet bankalarına verin. Yani 3 ila 5 yıllık bir dönemde Bugünden belirlenecek bir yol haritasıyla Türk futbol ekonomisinin sürdürülebilir hale gelmesi elzem diyorum. Ama her şeyden önemlisi sahadaki yönetim, hakem yönetimi, kurullardaki, özellikle hukuk kurullarındaki sevkler, cezalar, bunların bir standarda bağlı olması lazım. Oradaki kurul üyelerinin kendi tuttukları takım gözünden değil, hukuk gözünden verdikleri kararları belli bir standart çevresinde verdiği zaman zaten taşlar yerine oturacaktır. En büyük beklentimiz bu. Yeni federasyonda en büyük vaadi bu. Biz kulüpler de federasyonun bu vaadini yerine getirmesi için elimizden gelen her türlü desteği vermemiz lazım diyorum. Hayırlı uğurlu bir sezon olsun. Kavgasız, gürültüsüz, minimum sakatlığın yaşandığı ve insanların artık futbola odaklanacağını, saha dışı olayların da minimum olarak yaşandığı bir sezon herkese diliyorum. Tamam. Sağ olun.